Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte bir konu konuşacağız ve o konu Görkem Karaaslan'la alakalı bir konu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün tarihlerden on dokuz Ekim iki bin yirmi dört ve Görkem Karaaslan bir videoda, tabi o zamanlar video adı e, askere gidiyorum falan, ve Görkem Karaaslan bir videoda on dokuz Ekim Cumartesi günü askere gideceğini söyledi. Ve e, Görkem Karaaslan bugün on dokuz Ekim olduğu için askere gitti. Yani kendisi şu an askerde, evde değil yani. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımın içeriğine tıklayarak önceki videolara gidebilir, aşağıdan da kanalıma abone olabilirsiniz. Ne zaman askere gideceğinizi aşağı, yani yorumlar kısmına ne zaman gideceğinizi söyleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.